Sayın seyirciler, iyi akşamlar diliyorum. Ege Türk TV'de Siyasetin Merkezi programında bu akşamki konuğum Metin Hacı Mustafaoğlu. Metin Hacı Mustafaoğlu, Merkez Parti Genel Başkan Yardımcılarından. Kendisi İstanbul Seçim İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığını yürütmektedir. Metin Bey aynı zamanda bir iş adamı. Şimdi Metin Bey'e soracağız bu sohbetimizde. İş yaşamının dışında, iş adamlarının dışında niye siyasete ihtiyaç duydu, niye siyasete girmeye gerek gördü? Bu konudaki düşüncelerini, hassasiyetlerini, fikirlerini kendisiyle konuşacağız. Bunun yanı sıra Merkez Parti'nin İstanbul'daki seçim çalışmaları ve Türkiye'nin gündemiyle ilgili sohbetimizi sürdürmeye devam edeceğiz kendisiyle. Metin Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim programa kabul ettiğiniz için.
Ben kısaca sizi tanıtmaya çalıştım, bir giriş yaptım ama isterseniz izleyicilerimize siz kendinizi tanıtın kısaca.
İsmim Metin Hacı Mustafaoğlu. 1959 Erzincan doğumluyum. Erzincan evveli köklerimiz, akrabalarımızın büyük bir kısmı Karadeniz, Trabzon'da. Dolayısıyla Türkiye'deki şanslı insanlardan birisiyim. Çünkü iki tane köyümüz var. Bazı insanların tek köyü bile yok. Ona gerçekten üzülüyorum. Bir insanın mutlaka köyü, köy yaşantısı olması gerekir diye düşünüyorum. Ben İstanbul'da doğdum. İstanbul'da eğitimimi gördüm. Üniversite mezunuyum, iktisatçıyım. Bunun yanında sporcuyum. Eski bir spor birikimim var. Top sporları haricinde birçok sporu yaptım. Şu anda da hala müsabık sayılırım çünkü Avrupa ve Dünya şampiyonalarında, veteranlar ve master şampiyonalarında fiili olarak Türkiye'yi temsil eden milli bir judocu olarak katılıyorum. Dünya ve Avrupa derecelerim var. Beşinciliklerim, altıncılıklarım. Hepsinin ötesinde de daha doğrusu onur duyduğum sporla ilgili eşimi de eğittim. Eşimin hocasıyım.
Eşim de dolayısıyla bir sporcu. Dünya ve Avrupa ikincisi, öyle bir sporcu. Tabii ne derecede o judo bilgilerini, eğitimi ona vermemiz, ev hayatımla ilgili beni sıkıntıya sokmasına rağmen gene de onur duyduğum, Türkiye'nin medarı iftiharı olabilecek bir sporcu yetiştirmenin de heyecanlı yaşıyorum. Sayın Aydın Bey'im, siyasete neden girdiğiniz sorusu güzel bir soru. <coughs> Ben içinde bulunduğum durumu bir siyasi yapının elemanı olarak görmekten ziyade çocukluğumuzdan bu yana belki Anadolu insanı olmak, bulunduğumuz cemaatlerde, çevrelerde, etrafımızda işlenen konularla ilgili belki hep Türkiye'ye bir sevdayla baktım. Ortaokul yıllarında ilk tanıştığım siyasi hareket Ocaklardı. Milliyetçi Hareket Partisi Ocakları. Ve 2000'li yıllara kadar da bir siyasi aktivitesi Milliyetçi Hareket Partisi'nde olan bir insan olarak çalıştım, didindim. Belediye başkan adayı oldum, milletvekili adayı oldum. Fakat demin söylediğim gibi buna bir siyaset değil de ülkede adeta bir meşru müdafaa, <clears throat> nefsi müdafaa, hatta şu anda bulunduğum bu partinin içerisindeki kendimi tanımlamam da sefer görev emrinin tamamlanması gibi. <clears throat> Ne demek bunlar? Şu manada söylüyorum. <clears throat> Gerçekten imrenilecek bir ülkemiz var. İklimiyle, insanıyla, doğal zenginlikleriyle, etrafının denizlerle çevrili olarak her türlü imkanlı olabileceği, insanının hoşgörülü, sevecen, gözü yaşlı, duygusal olması belki genetiğimizden gelen, tarihten gelen bir özellik ve bütün imkanlara rağmen zenginlikler ülkesinde fakir bekçilik yapan bir millet olarak görüyorum. Ülkemizin haksızlığa uğradığını, sömürüldüğünü, değişik ideolojilerle, gereksiz ideolojilerle insanları, kardeşleri birbirine düşürerek kavga ettikleri ama bizim ülkemiz üzerinden de Orta Doğu'ya hakim olan bu güçlerin bizi değişik mecralarda nefes aldırmayacak bir şekilde <coughs> Yok etme çabalarını görüyorum ve siyasi mücadele, daha doğrusu demin söylemiş olduğum meşru müdafaa yönelik bu mücadeleden dolayı işi, gücü, aşı, evi, hiçbir şeyi gözetmeksizin bu önümüzdeki Haziran seçimlerinde gerçekten ülkenin hukuki ve demokratik olarak son şans olduğum, son şans olarak gördüğüm seçimlerde birlik, bütünlükle Türk milletinin fikriyatının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmesine inandığım için bu davanın içerisindeyim.
Evet.
Siyasi bakışım çocukluğumda da buydu. Şu anda da bu. Ülkemize verebilecek bir şeyimiz varsa canımız da dahil olmak üzere Rabbim inşallah nasip etsin. Yani geleceğe, insanlara faydalı bir şey. Türk insanına, bu milletin evlatlarına yapabileceğimiz bir şey varsa onun için buradayım. Diğer kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı da davet ediyorum. Önemsenmeyecek bir hadise değil bu. Çünkü hayatımızı, kaderimizi, Türkiye'nin geleceğini yönlendirecek, ona bir kader çizecek bir davanın içerisinde olunması gerektiğini düşünüyorum. Ve herkesi vatanını, milleti seven, bu ülkeye aşık olan, en azından soyundan, atalarından, dedelerinden bir şehit dahi olmuş olsa vermiş olan insanların bu sorumluluğa sahiplenip bu davanın içerisinde olması gerektiğini düşünüyorum.
Yani herkesi siyasete davet ediyorsunuz. Tabii bu şeylerden, saptamalardan sonraki aşamada ve ciddi kaygılarınız olduğunu ifade ediyorsunuz. Türkiye'nin bugünüyle ilgili ve geleceğiyle ilgili.
Evet.
Şimdi tabii ona geçmeden önce biraz Merkez Parti'yi konuşmak istiyorum sizinle. Merkez Parti isminde özdeşleştiği gibi merkez siyaset anlayışına sahip bir parti.
Evet.
Değişik siyasi görüşlerden bünyesinde insanlar var Merkez Parti'nin. Siz geçmiş siyasi yaşamınızdaki kişiliğinizle ilgili söylediniz. Ne şekilde bir düşünce tarzından geldiğinizi ifade ettiniz.
Doğru.
Partinin kadrolarıyla ilgili bilgi vermek isterseniz nasıl bir açılım yaparsınız Merkez Parti ile ilgili?
Tabii, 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 tabii. Seve seve. 1983, 1980 öncesinde siyasetin içerisindeyim dolayısıyla. Demin arz ettiğim gibi Milliyetçi Hareket'in inananı, ülkücü, vatanını, milletini seven, yücelten bir insan duygusuyla karşımıza birilerini çıkarttılar. Buna solcular dediler, sosyalistler dediler, komünist dediler. Vatan elden gidiyor, din elden gidiyor dediler. İşte Rusya.
Dinin asimile olduğu bir yer, Mao'nun, Lenin'in, Karl Marx'ın fikirleriyle beraber sosyalist bir ülke olması gerektiğini ülkenin ve bu ülkede kendi düzenleri, kendi düşünce ve idealleri doğrultusunda fikriyatlarını ön plana çıkartan insanları da karşımıza çıkarttılar. Bizim ülkücülüğümüz de o yıllarda şekillenen bir ülkücülük. Yani daha evvelinden ben hatırlamıyorum. 74 Kıbrıs Harekatı evveli o benzinlerin, yağların, tuzların, daha doğrusu Türkiye'nin ambargo olduğu yıllarda böyle bir siyasi hareket inanmıyorum, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ama gene bir işte Müslüman, Müslüman olmayan insanların arasındaki şeyler gene dini noktalarla tartışma, ülkeyle tartışma ama kutuplaşma, uçlaşma falan değil. Bizi o yıllarda kardeşleri karşı karşıya getirerek demin söylediğim gibi ayrı ucube fikirleri bizlerin zihinlerine sokarak özbeöz kardeşlerimizle kavga ettik. Hatta ve hatta bu söylediğim kardeşlik mecazi olmasına rağmen hakiki kardeşlerim, birisi sağcı birisi solcu kavgalarına şahit olmuşum. Baba oğlun kavgasına şahit olmuşum. Yani konu her ikisinde farklı görüşler, farklı fikirler olmasına rağmen birisi milliyetçilik diyor, diğeri vatanperverlik diyor. Birisi Anadolu'dan bahsediyor, diğeri Rusya'dan bahsediyor. Ama bu kavganın akıbetindeki düşünce gene vatan. Ama öyle bir ayrıştırdılar ki, öyle bir farklı konuma getirdiler ki, provokasyonlar yaparak, kahveler tarayarak değişik şekilde birbirimizi karşı karşıya getirdiler. 80 sonrası bu kavga ettiğimiz insanlarla karşı karşıya sohbet imkanı bulduk. Baktık ki aynı. Karşımdaki beni kendisi olarak gördü, ben karşımdakini ben olarak gördüm. Yani bize o zemini vermediler. Bir taraftan Alevi Sünni diye çatıştırdılar. Bir taraftan sağcı solcu diye çatıştırdılar. Bir taraftan da şu andaki son trend Müslümanın Müslümana aralarında hiçbir noktada ayrılık fikri, farkı olmayan amentü.